Ne biçim şarkı bu ya? Ah lüllü büllü güllü güllü, ah lüllü büllü büllü deyip bitirdi şarkıyı adam.
Boş ver.
Dursun dursun. Remix'i hoşuma gitti biraz. Sözleri bir şeye benzemiyor da.
Senin şarkının kanalın vardı, o gitmiş.
Hangi şarkı kanalım gitmiş?
Vardı arıyordun ya.
He, Tatlı Ses TV.
Hı.
O kayboldu ya.
Arama yapınca belki çıkar.
Hiç reklam da çıkmıyordu orada. Zarar etti daha adam. İbrahim Tatlıses'in kanalıydı o. O zarar etse ne olur, adam zengin zaten. <coughs> Power Türk'tü orası. Satın aldı İbo orayı. Tatlı Ses oldu. Fazla tutmadı herhalde. Hiç reklam almadı ama hiç reklam çıkmıyordu.
Ha.
Hep şarkı. Reklam olmazsa ne kazanacaksın ki? Adam hobi diye yapıyor o işi. Para lazım değil ki. Uşaklarım
Yatıyor.
kız iyi mi, biraz hastaydı.
Yok hasta ağlıyordu ben nereye inerken. Tuvaletten içeri girerken.
Hmm.
Çok su istiyor içi. Şuna bak manyak karı.
Hmm. Şimdi onu okuyacak, şarkı söyleyecek. Ay. Oh.